Başlattı mı videoyu? Hmm. Bunlar Bunlar almak istiyorum lan. Daha araba olsam yaptır ki. La kamera videoyu niye başlattın ya? Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün zıplamadan bu oyun bitireceğiz. Zıplamadan oyun buldum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen, bu video çok zor geliyor. Hadi başlayalım. Zıplamadan oyunu bitireceğiz. Çok garip. He, böyle gidiyoruz. Kolay bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane zor modu seçtim. Mod. Zor modu seçtim arkadaşlar. Bana zor işlemez kardeş ya. Şermettin. Dedin. Arkadaşlar Bobby gibi oynuyorum ha. Arkadaşlar Bobby'yi takip ediyor musunuz? Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Düşmeyen gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, buradan gidiyoruz. Vay, kemiklerim çıktı. Kamaklarımı gördüm, kamaklarımı. Lan ne aldım ki ben? Necmettin. Arkadaşlar, aa düşürüm. Of. Kırmızı diyorum, doğru mu? Doğru. Necmettin. Sizin. Gözüm amına. Vay! Kırmızı olmuş. Vay! Arkadaşlar oradan şeyi almayı unutmuşuz. Oğlum basınca alamıyor haberin olsun. Judgment. Nasıl oluyor? Ya. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. <coughs> Arkadaşlar geçtim. Kırmızı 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 kırmızı. Ben ile o kırmızı. Ha, geçtim ha. Allah'ın dibi mavisinde. Oy! Arkadaşlar bütün hepsine doğru. Hmm. Arkadaşlar geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen, bu video çok zor geliyor. Arkadaşlar abone olun lütfen arkadaşlar ya. Bir abone atarsanız benim için çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Arkadaşlar bir de buradan iniyorum. Arkadaşlar başka ne videolar çekeyim? Ben markup çekmeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar ben Baba izliyorum. Baba izle, izleyenler varsa bana yorumlarda söylesin. İyi kız düştü. E ben de düştüm. E bu nasıl oluyor? dokuz canlı kedi düştü. dokuz canlı kedi. Hangisi bu? İki can gitti. Bir bu. Bir de bu. Vay. Ama zıplamayı bana verin la. Şerjmettin. Mor. Gene mor. Yeşil. Oğlum. Kendi gitmiyor. Ne yaptın? Arkadaşlar ben arada sırada konuşmuyorum. İyi. Yeter ya. Aha kemiklerim gözük. Karı. Karı git karı. Gari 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 gari. Gari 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 gari. Elmane elmane. Gidiyorum vallahi dablarım niye uğraşıyorum ki arkadaşlar. Tıpı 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 tıpı. Arkadaşlar benim bir benim bir tane kuzenim vardır. İsmi Çayan'dır arkadaşlar. Onu ben seviyorum arkadaşlar. Ondan sonra onu kaç gündür görmüyorum. Az kaldı ya. Arkadaşlar az kaldı ya. Bitecek. Ha, pora. Ha, pora ben toplayayım pora. Ne taraftan pora. Pora toplayayım ben pora. Yanlış yer. Pora ben yanlış yere götürdü. Gidiyorum. Şaşmettin. Tidin. Nereye gideceğim? Beni yanlış yere götürmeyin beyefendiler. Aha. Arkadaşlar siz hangi takımsınız? Yorumlarda yazın. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Yani şuradan gidiyorum. Hadi ya. Ne biçim yollar arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar iki kişilik yapayım mı? Bir arkadaşımla oyun, oyun oynayalım mı? Şejmettin, dididin, Şejmettin. Ben amına koyayım buradan geçildi. La dur. Az kalıyor dedim. Hadi lan. Şejmettin. Aa ne canım gitti la. Şejmettin. Öldüm. En sonunda öldüm. Ne kadar güzel. Geriye geriye gidiyor. Şejmettin, dididin, Şejmettin, Şejmettin, Şejmettin. Lan dur. Bismillahirrahmanirrahim. Eşek.
Gelme. Gelme üstüme. Gelme. Öldüm. Şerefsizim. Gelme. Gelme üstüme. Oğlum. Ya. Arkadaşlar çok sinirlendim. Git. Şeşmettin. Tidin. Şeşmettin. Hadi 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 hadi. Hadi. Şeşmettin. Tidin. Şeşmettin. Tidin. Şeşmettin. Oralar çok güzeldir. Oraya anında firar atıyor. Arkadaşlar ben deli oldum galiba. Galiba dokuz canlı kediye dönüştürdüm kendimi. Ben nereden gideceğim? Bu ne biçim bir parkurdur? Arkadaşlar ben konuşmamam sebebi boğazım çok ağrıyor. Yani çok konuşamıyorum arkadaşlar. Hani annem ne kadar ilaç verse arkadaşlar yaramıyor. Arkadaşlar sizin durumunuz nasıl? İnşallah iyidir. Arkadaşlar benim gibi olmasın da sen bizi biraz hastalığa yakalamayın. Arkadaşlar, arkadaşlar. Başka ne videolar çekeyim arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Şeşmettin bu. Allah aşkına ya. Zıplayamıyorum bile ya. Sinirlendim ha. Arkadaşlar sinirlikten yani kızarmaktan kızardım beni. Şeşmettin dedin. Arkadaşımdan arkadaşım. Benim canım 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 arkadaşım. Benim canım canım arkadaşım. Şeşmettin. Şeşmettin. Hocam orada da tuvalet gördüm. O tuvalet ne için? Ay bir şey mi yani? Ay. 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 Ay da da ba da. Jıngır jıngır. Arkadaşlar, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen, lütfen, lütfen arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Beni çok mutlu edersin arkadaşlar. Ben kırmızıyı tercih ederim. Yanlış yok. Hmm. Şeşmettin.
Şecmettin, Şecmettin. Arkadaşlar bitti, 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 bitmedi. Daha var arkadaşlar. Şecmettin, dididin, Şecmettin, dididin. Arkadaşlar sizin okullar nasıl? Sınavlar nasıl gidiyor? Yorumlarda yazın. Hadi arkadaşım ya. Aa, kaplumbağa sana. Bulun. Yavaş kaplumbağa bana anlat derdini, bana bana. Yavaş kaplumbağa, yavaş kaplumbağa. Helal. Arkadaşlar yemin ederim var ya. Adama helal diyorum. Yani. Dın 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 dın. Arkadaşım beni bekliyor ha. Adamsın ha. Adam adam. Arkadaşlar bu bu videoyu çok güzel editleyin arkadaşlar ha. Dın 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 dın. Arkadaşlar bitiyor bitiyor. Az kaldı. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Arkadaşlar sizin arkadaşınız var mı? Kuzeniniz var mı? Onları yorumlarda yazmayı unutmayın. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şehmettin, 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 Şehmettin. Hoppa, hoppa. Benim kandırmayı. Zıppa, zıppa, zıppa. Vay. Ne, ne, de, de, ne. Şehmettin, Şehmettin. Saçtım. Adam nasıl atlar ya? Hmm, hmm. Şehmettin, Şehmettin, Şehmettin. Adam nasıl bekliyor beni ya? Valla ben bunu sevdim ha. Arkadaşlar yemin ederim bu adama bir helal olsun. Adamdır, adam gibi adamdır arkadaşlar. Vallahi var ya yemin ederim bu kadar. Çarp kendimi şöyle. Arkadaş izleyin. Yakaladıklarımı ay ay ay. Beni bekle şerefsiz. Dari bekledi piç. Arkadaşlar.
Cecmettin. Arkadaşlar. Uy ya, adama bir şakıl yaptım var ya. No. Bu nedir lan? Abi sen ne, ne yazmaya çalıştın anlamadım ki. Ben Türk'üm Türk. Ben Türk askeriyim ha. Cecmettin, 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 Cecmettin. Arkadaşlar bitirdim. Yaşasın, yaşasın. Hen, nen, nen, nen. Arkadaşlar. Hmm, nereye geldi burası neresi? Neyse. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir parkurun da sonuna geldik arkadaşlar. Çok güzeldi arkadaşlar. Nasıldı bilmiyorum arkadaşlar. Şuradan çark çevireyim alana gel. Hadi güzel bir şey gel. Lan belası ya. Ne geldi? Benden bu arada geri de kalıyor. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen bu video çok zor geliyor. Arkadaşlar bir parkurun da sonuna geldik. Yani size ne diyeyim, abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz.